Ben geldim yavrum. Ben geldim. Tamam oğlum tamam. Anneni sahip sana süt vereceğim şimdi. Bekle 2 dakika. Oo, hoş geldin. Ne yapıyorsun omzumda? Hadi bakalım gel şimdi. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bir değişiklik yaptım. Videoyu akşamdan başladım. Bugün inekler erken gelmişlerdi. Saat 4 gibi falan geldiler. Getirdim onları çünkü hava gayet yani çok soğuktu ve yağmur vardı. Belki videoyu izlemişsinizdir. Yağmurlukluyum falan. Her gün çünkü bir video yüklemeye gayret ediyorum. Şimdi <coughs> ineği sağdım. Femoş'u buzağısını emzireceğim sürprizi. Şey emecek. Simit emecek. Şimdi bunlara otlarını, samanlarını, yemlerine vereceğim arkadaşlar. Bugün videoyu akşam başladım. Değişiklik olsun. İnşallah beğenirsiniz. Evet, şimdi ineği sağdım. Şimdi sürprize sütünü vereyim. Bitirdiniz mi çakallar siz de? 2 dakikada bitirdiniz değil mi hemen? Saniyede. Evet, şimdi kedilere de süt vereyim arkadaşlar. Evet, simit emsin. Ben de gideyim. Şu beyefendiye sütünü vereyim. Al bakalım, al al al. Al oğlum al. Tamam. Oğlum kocaman adam olduğunda hala süt içiyorsun değil mi? Arkadaşlar bana şey dediğini hissediyorum. Süt içeceğim, yem yiyeceğim ki adam olayım dermiş gibi. Yavaş oğlum, dökme. Şimdi yem de yersin sen. Tamam, bitti. Bitti evlat. Tamam, bitti. Bitti bitti. Sabah. Devamı sabah.
Yavaş oğlum yavaş. Sana da biberona geçmem lazım. Arkadaşlar bunun artık biberona geçmem lazım benim. Çünkü çok annesini yıpratmaya başladı. Çık bakayım. Limon. Şey, portakal. Alın bakalım kızlar. Dur yavrum. Dur bebeğim. Al yavrum. Al. Gel. Dur bak, çık bakayım. Çık vereceğim. Çık. Al bakalım. Al. Dur sana dur. Acele etme. Acele etme. Geliyor kızım. Acele etme. Alın bakalım. Yiyin bol bol. Bol bol yiyin. Çocuklar yiyin. Afiyet olsun. Yiyin. Arkadaşlar bana kameramanlık yapacak kimse olmadığı için şu an yanımda. Telefonu da bir yere bırakamıyorum. Sabitleyemiyorum. O yüzden böyle çekmek zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Bu kusurumu mazur görün. Tamam Karamel, size de geliyor oğlum. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Bu da şimdi biraz verdim Karamel'e. Biraz daha veriyorum. Arpa ile yem. Dur oğlum. Dur. Dur güzelim. Dur. Al. Dur yavrucuğum dur vereceğim dur. Dur acele etme. Lan dur. Bakın. Çıldırdı ya. Arpayla. Böyle yesin. Şimdi bunlara bir kova daha yem vereyim. Evet arkadaşlar burası bitti. Bunların samanlarını, yemlerini verdim. Şimdi geçelim öbür tarafa. Bunlar yesinler. Dediğim gibi arkadaşlar bugün de videoyu size böyle paylaşmak istedim.
Videoyu akşamdan başladım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Evet, şimdi ben geçeyim öbür tarafa. Onlar da sabırsızlandı artık. Yemin kokusunu aldılar ya. Evet arkadaşlar. Bu akşam işler bitti. Bunu size kısaca bir çekmek istedim. Şimdi sabah tekrardan kaldığımız yerden devam. Normal standartlara dönüyoruz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Herkese Allah rahatlık versin. Herkese iyi geceler. Sabah kaldığımız yerden devam. Kedi, sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar, bu kediyi de bıraktılar. Yani neyse, önemli değil arkadaşlar. Ben bakarım onlara. Herkese Allah rahatlık versin. Sabah görüşürüz. Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, yeni bir güne daha başlıyoruz. Saat 8.30. Şimdi sobayı yaktım. Şimdi ahırlara inip ineklerin samanlarını verip buzağlar emecek. Tabi bugün de kahvaltı yapmadan inekleri dışarı çıkartacağım. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bugün de büyük bir ihtimalle ineklerin yanında olacağım. Gece aşırı derecede bir fırtına vardı. Evet arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi samanlardan, saman yem vermekten başlayalım. Hızlı bir şekilde işimizi halledelim hemen. Evet arkadaşlar, inekler saat 10'a çeyrek var. Hava bugün gayet iyi. Bugün 15 dakika daha önce çıkarttım bunları. Benim günlük işler böyle. Yani her gün aynı arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Ekstra bir şey olmazsa. Şimdi Ocak ayında iki tane doğum bekliyorum. Yani bademle şu kelebeğin doğumları olması gibi gerekiyor. Yani bademinkinde bir tarihinde bir yanlışlık yaptım ben. Onu tam kestiremiyorum ama şeyinkisi ocağın 8 ile 18 arası bekliyorum. İnşallah hayırlısıyla buzağısı da annesi de sağ salim kurtulur.
Karaoğlan yürü be yavrucuğum. Yürü be yavrum. Hadi oğlum. Arkadaşlar bunlar böyle yapmıyorlardı ama bu tarlalara şimdi otlar olunca bu tarlaya giriyorlar. Yoksa yoldan biliyorsunuz dün direkt gidiyorlardı. Hiçbir yere sapmadan kaptırıp gidiyorlardı. Bir de susuyorlardı. Sabahları susuyorlar. Şimdi susamıyorlar ki şey yapıyorlar. Ama işi bozan tabii bu Karaoğlan. Bakın. Ben şimdi şunları hemen bir toparlayayım. Ondan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, inekleri bıraktım. Her zamanki yerine, her sabah bıraktığım yere. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Şu ahırları temizleyeyim. Akşam için saman getireceğim. Ondan sonra kahvaltı. Bir de bugün sobayı yaktım sabah ama herhalde buralar dolmuş. Onları silkelemem gerekiyor. Bir de kargo gelmiş. Biraz önce kargocu aradı. Abi paketim var diye. Bugün yetiştirebilirsem bir de gidip şu kargoyu almam gerekiyor. Böyle devam ediyoruz. Çocukları toparladım köpeklere zarar vermesin diye. Onlar da geliyorlar şimdi benimle. Evet arkadaşlar. Ahırların temizliği de bitti. Şöyle burası. Şöyle bir yıkadım burayı. Böyle hafiften bir su döktüm. Tertemiz. Öbür tarafta bitti. Tabii ben de bittim bu arada. Şimdi saat oldu 11. Çıkayım. Bir kahvaltımı yapayım. Ondan sonraki işlerimize bakacağız arkadaşlar. Ne oldu yavrum? Ne oldu? Ne oldu bebeğim? Evet arkadaşlar. Ben kahvaltımı yapayım. Biraz dinleneyim. Ondan sonra işlere kaldığımız yerden devam. Hoppala. Bunun temizliği de böyle arkadaşlar işte. Bugünkü işimiz de hemen fırsat bu fırsat şu sobayı, buralarını temizlemem gerekiyor arkadaşlar. Dolmuşlar. <coughs> Pek fazla bir şey yok ama.
Evet. Şimdi ben şunları hemen götüreyim takayım. Çünkü üşüdüm, kısa kollu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir boruları temizleyeyim dedim. Her taraf darmadağın oldu yine. Şimdi ellerimin haline bak. Tabii. Şöyle. Şimdi hemen şunları, boruları takıp şunları temizlemem lazım, şuraları. Çünkü soba bugün ufaktan ufaktan bir tütmeye başladı. Hemen şunları halledeyim arkadaşlar. Dediğim gibi köyde iş bitmiyor. Evet arkadaşlar. Yani bana kameramanlık kimse olmadığı için mecburen böyle yapıyorum arkadaşlar. Bir işi başlarken bir de bitirdiğim zaman <laughs> size çekiyorum. Soba tamam. Şimdi şu kapakları hallettikten sonra şuraları. Şunlara bir temizlenecek. Ondan sonra şu buraları elektrik süpürgesini açıp hemen şu yerlere biraz döküldü tabi. İster istemez dökülüyor. Onları halledeceğim. Ondan sonra ineklerin yanına gideceğim. Soba işi böyle. Dediğim gibi ellerim hemen berbat bir vaziyette. Kadife uyuyor burada, Kadife. Kadife! Kadife'nin keyfi yerinde. Evet arkadaşlar, şunu hemen halledeyim de ineklerin yanına gideyim. <coughs> Arkadaşlar inekleri şurada buldum. Hemen şu aşağıdalar. Şeye geçmemişler. Gele Köprüsü'ne geçmemişler. Bugün burada kalmışlar. Sebebi de hava rüzgarlı olduğu için burası rüzgarı kesiyor. O yüzden. Şimdi inşallah hepsi buradadır. Şu Gelek Köprüsü tarafında benim buzağa benzeyen bir buzağı gördüm ama şimşek inşallah ayrılmamıştır. Buradadır onlar. O uyuşuk grubuyla gidiyor zaten. Evet bakalım, bunlar büyük ihtimalle ayrılmışlar yine. Neyse bunlar hepsine şöyle bir bakayım. Olmazsa Gele Köprüsü'ne geçeyim. Onları toparlayayım hemen ben. Bakın şuraya indim hemen. Şu yukarıdaydım. Buraya inince burada rüzgar kesildi. Hayvanlar da rüzgardan kaçıyor arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, inekler orada gördüğüm, yani uzaktan gördüğüm buzağı benimki değilmiş. Şimşek burada. Şimşek burada. Uyuşuk da burada. Şimdi şu aşağıda bir abi vardı. Onun sesini duyar gibi oldum. Gideyim ona bir bakayım. Turist amca. Uzun zamandır onu görmüyordum. Eğer yanlış duymadıysam onun sesine benzettim ben. Oradaysa gideyim bir alatını sorayım.
Evet arkadaşlar. Turist amca ile Halil dedim. Buradalar. Uzun zamandır görmüyordum. Vay turist amcam benim. Vay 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 vay. Halil ne yapıyorsun? İyi misin?
İyi Yaşarım.
İyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür.
Sakal bırakmışsın yine.
Bıraktık ya.
Şu turist amcanın bir göreyim bakalım. Uzun zamandır görmüyorum turist amcayı.
Ya özletti kendini ya.
Abi gelmiyorsunuz ki.
Sen geliyor musun?
Ben geliyorum da dün buradaydım. Yukarıdaydım ama Gele Köprüsü'nde. Turist amca nasılsın? İyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok gençleşmişsin maşallah.
Teşekkür ederim. Yok da gençlemedim.
Ya bırak. Üşütmeyin. Turist amca üşütme. Evet arkadaşlar, bunlar benim olduğum köye 3 kilometre uzaklıktaki <coughs> o beyaz saçlı olan kaç yaşında? 74 yaşında. Daha hala hayvancılık yapıyor. Böyle arada, yani uzun zamandır da görmüyordum zaten. Birazcık sohbet ettik öyle hakara kukara, danasıydı, ineğiydi. Böyle bir şey oldu. Şimdi benim inekler buralarda otluyorlardı, yukarı çıkmışlar. Ben de gideyim yanlarına. <coughs> Adam 74 yaşında maşallah. Hayvancılığa devam ediyor. Bir 10 tane falan ineği vardı. Bana geldi bir gün dedi ki Yaşar ben ineklerin hepsini satacağım. Dedim dayı bak hepsini satma. Gücün kaç taneye yetiyorsa, kaç tane hayvana bakabiliyorsan o kadar hayvana bak. O da benim sözümü, yani bu sözümü dinledi. Şimdi iki tane hayvan bakıyor. Onun için de bir şey oluyor arkadaşlar bu. Spor oluyor. Çünkü hepsini satsaydı bu adam hep hayvan peşinde gezmiş, dolaşmış. Şimdi hepsini sattığı zaman şey olacaktı. Evde oturacaktı. 3 gün sonra hastaydı. Ama böyle şimdi iki tane inek için buralara kadar geliyor. Yaklaşık oradan burası 1,5 kilometre deseniz tam ortası burası. 1,5 kilometre. Bir buçukta gidiş 3 kilometre yol yürüyor. Onun için de spor oluyor bu. Böyle bir bugün de onlar da inşallah videoya renk katmıştır. Arkadaşlar inekler bugün Gele Köprüsü'ne gitmemişler. Çayıroğlu'ndaydılar. Buradalar. Burada da güzel, fena ot yok. Burası da güzel. Şimdi Karamel yine şu aşağıdaki ineklerin yanına gitti. Yine çapkınlık peşinde. Üçkağıtçı. Yani arkadaşlar dediğim gibi bundan önceki videomda da söyledim ya. Artık Her tarafta karamelin yavruları olacak. Çünkü bu civarda en büyük dana bu. Yani öteki danalar baskınlık kuruyor. Buna güç yetiremiyorlar. Artık göğe gelen bütün inekler karamelden soruluyor. Ve orada arkadaşlar. Orada dolanıyor. Şöyle yaklaştırayım. <coughs> İyi. Bunlar ben dağılmışlardır diye tahmin ettim ama hepsi buradalar. Biraz daha otlasınlar, saat daha erken. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Buzağlara yemlerini verdim. Sularını verdim. Şu altlarını biraz temizledim. Şimdi inekleri bekliyorum. İnekler gelsin. Ondan sonra <clears throat> işlerimi bitireceğim öyle. Şuraya bakın arkadaşlar. Kedisi, köpeği hepsi iç içe yatıyor. Pisiler. Şşt. Bir de derler ki kediyle köpek bir arada durmaz. Şuraya bakın. Arkadaşlar şu sarı olan limonun yavrusu portakal. Bir de bir tane daha var ona. O da mandalina. Bunlara babaları limon. Çocukları portakalla mandalina koydum. İsimleri böyle. Arkadaşlar. Köpek orada. Üstünde kedi yatıyor. Böyle bir güzel bir şey. Ha işte öteki de burada. Bakın arkadaşlar. Biri mandalina, biri portakal, babaları limon. Bak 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 arkadaş, bak köpeğin üstüne gidiyor. Bak köpeğin üstüne yatacak. Köpek de orada hiç sesini çıkartmıyor. Aferin sana be. Kafasına bastırma ama. Bak bak kedi köpeğin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel bir şey. Bu da burada yatıyor. Evet. Şimdi inekleri bekliyorum. Onlar gelsin. İşleri bitireyim. Şımardı arkadaşlar, şımardı. Sürprizin yerini değiştirdim. Şımardı.
Oğlum sakin ol oğlum, sakin ol, tamam. Üçkağıtçı bunlar ya. Tam üçkağıtçı. Şşt, oğlum. Sürpriz. Simit. Ne oldu oğlum? Ne oldu yavrum? Evet arkadaşlar, bir gün daha bitirdik. Bu videoya dün akşamdan başlamıştım. Bugün inekler yine maşallah güzel doydular. Bugün ne yaptık? İnekleri meraya çıkarttıktan sonra ahırlar temizlendi. Kahvaltıdan sonra şu sobanın borularını temizledik. Şimdi gayet iyi oldu. Şimdi arkadaşlar ben de yemeğimi yiyeyim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.